Pizzacıda çalış oynuyoruz. Roblox'ta. Oyunumuza girelim. Pizzayı çok severim. Ve de çok döverim. Work at a pizza place. Bu ne lan? Play. Ne oluyor ya? Bir sesini kısayım da benim sesim gelsin arkadaşlar. Yani üçlü çıktı buraya. E biz niye oynamıyoruz? Aa, pizzacıda çalış değişmiş sanki arkadaşlar. Ben pizzacıda çalışmam o zaman. Bana ne pizzacıda? Kus. Tipeme bak benim ya. Keşo. Hadi. Hepsini al, tamam. Ha, pizza. Gel. C2'ye götürecekmiş. Yürüyerek gitmeyeceğim tabi, arabaya bineceğim. Yürü. Lan. Burası mı? C2 buradan çık. Abi bu adam bana benziyor. Sus. Continue diyelim şuna. Ok. Arabamı çalmamışlardır umarım. Çantamda ne var? Inventory. Hiçbir şey almamış. İyi, mükemmelim. Arabamı almadınız değil mi lan? Yerli yerinde duruyor, tamam.
Ne 40 lira mı? Pizza olmuş 70 lira. Yine mi pizza siparişi getirilmiş? Dön. Ay, aman. Şu arabayı kullanmakta çok acemiyim. Araba çok hızlı gidiyor. Arkadaşım ne yapıyor bunlar ya? Şu adama bak. Adam değil pardon, kız. Şuraya koy. İn. Hop. Daha ne oluyor? Ne oldu? Hayır. Hayır istemiyorum. Boşuna götürmesin. Ben almayacağım ki o siparişi. Biraz da diğerleri alsın. Değil mi yani? Neyse al boşver. Oo yeter. Oo! Üst üste siparişler geliyor ya. Şu Robux'lu motor. A1'e gideceğiz. Sür. Açık ya bu araba geri gitmiyor. Açık. Aman yürüyerek mi gideceğim ya? Piggy oynasam daha iyi. Piggy daha güzel. Pizzacıda çalış niye oynuyor? Livle şunu. Live. The Dump ne be? The Dump. Oy araba çarpıyordu. Sirke mi götüreyim lan? Mr. Baldır. Arkadaşım beni nereye götürüyor? Şey livler misin şurada? Ne kadar da sıkıcı bir oyun. Piggy oynayacağım. Ya da oynamayacağım. Çünkü Piggy de sıkıcı. Hello Neighbor oynayacağım. <laughs> Hello, hello ya. Hello Neighbor. Ara.
Bu. Bu değil. Baltası yok. Çünkü Wilson. Wilson'a bak. Act 1 bilmem ne bilmem ne. Act bilmem kaç bilmem kaç. Şunu oynayacağım. Umarım Act 2 değildir. Act 2'yi sevmiyorum çünkü. En cins oyunum benim. Ay bismillah. Bu nasıl neresi? Ben kimim? Bu insanlar nerede? No, bu ne? Kamo mamo. Kamo mamo. Çekiç. Ne bu? Neye basacağım lan bu? Next. Next, next, next. Şuradan çıkar mısın? Niye bulanık ya? Ulan bu ne? Niye böyle yeşil ya? Niye bulanık? Bu güzel değil, bulanık. Niye oynuyorlarsa? Oynayanlar gerzek beyinli herhalde. Bu mod çok sıkıcı. Başka modlarına bakacağım. Öf, Piggy. İğrenç. Ha, hide and seek olabilir. Gir. Guess mommy, guess mommy, guess mommy, ey, ey. Hide and seek extreme. Team 777 75 present. Bu ne? Kod mu? Kod beyinli. Loading assets. Loading'i hiç sevmiyorum. Ha, bu adam kim ya? Geçer misin? Bu oyun modu da mı oynanmıyor? Onu da kapat. Maşallah bir ton oyuna gir çık gir çık. Hiçbiri güzel değil çünkü. Başka neye bakalım? Tower of Mall, Monsters. Ah, Hanatı. Rolas. Ha, şu olur, dinozor.
Ya şarj aletim önümü kapatıyor ya. Umarım bu güzeldir arkadaşlar. Dinozor. Challenge 1. Su bir tane. İngilizcem yok sanıyorum. Turuyede. Faysene. Turuye dedim. Devam et. Ama uzun süre. Ay Piggy Piggy Piggy. Ay anladık Piggy. Jailbreak. Murder Mystery 2 en sevmediğim oyun. Çok sıkıcı. Şu Jailbreak olabilir ama. Kesin hırsız olacağım. Neden hırsızım? Kesin hırsızım. Bu ne lan? Kılıcım var, silahım var. Alın. Ben polis miyim, neyim ben? Koş. Şu anda yıldızların üzerinde yürüyorum. Fitness yerleri var. Spor yapmaya gelmedim ben buraya. Sıkıyor, zıplayınca sıkıyor. Ay şöyle sıkıyorum, zıplayınca değil. Kılıcım da varmış. Çekeyim kılıcımı. Geberteceğim lan, silah da güzel. Bu ne? Bu ne lan? Bu hiçbir şey değil, tamam. Kapalı. Ben herhalde hırsızım. Burası neresi? Evet, gidiyor. Açıl. Açılmıyor. Kılıcımı çekeyim. Neden hiç kimse yok? Varmış. Lan sıkıştım. Mükemmel. Bu oyunu beğendim. Kılıcım bile var. Polislerde kılıcın ne işi var? Eski zamanları lan oturma, kalk şurada. Oturuyorum ikide bir. Hırsız mıyım ben, neyim? Hırsızım herhalde. Kılıcım var. Kaçıyorum buradan. Neredesin? Açık burası. Koş. Nerede lan bu polisler? Keseceğim onları. O zindan mı lan? Aa, zindan. Benim zindan. Gir. Ne biçim şu zindana bak ya. Zindan da bir değişik. Niye hepsi açık? Ve adamlar nerede? Keseceğim onları. Şöyle kellelerini alacağım. Neredesiniz lan? Bak şurası kapalı. Bir nedeni olmalı. Biri var mı? Yok.
Ya bir saniye bir şeye bakacağım. Oynayan var mı bunu? Var. Tamam. Niye hiç kimseyi göremiyorum? Şu an hücreme mi girsem acaba? Bu da Deadpool'un silahına benziyor. Sıkıştım, sıkıştım. Aa, burası niye böyle? Açık mı? Üh, üh, üh. Camını kıracağım, dur. Kırabilir miyim? Cam niye kırılmıyor? Kırılmaz cam mı bu?
Alo.
Üh. Ya bir şey anlamadım ben.
Alo. Efendim anne. İyi oturuyordum, sen ne yapıyorsun? Tamam. Söylerim.
O hapishaneden çıktım. Orada biri en son videoyu duraklattığımda iki adam beni saldırmaya başladı.
Tamam. Tamam, kızarttım sabah.
Psikopatlar. Şu G3 G3 6C ne ki?
Hadi bay bay.
Yumruk mu ne bu? Gelin lan siz kimsiniz oğlum diye saldıracağım lan hepinize. Al. Sıktım bir tane. Oyuncumun da donu yok. Donsuz geziyorum ortalıkta. Bu ne be? Aa, kan mı lan o? Kan, kan değil. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler. Evde kalın.